Ayancık'tayız. Hummalı bir çalışma var. Aynı şekilde Türkeli'de, e, Bozkurt'ta, Bartın'da da topyekün bir mücadele var. İnşallah sel afetinin beşinci gününde yaraları sarmaya başladık. Bugün de Ayancık'ta önemli bir köprünün inşallah akşama doğru imalatını bitirmiş olacağız. Yine normal e, vatandaşımızın ihtiyacı olan, önemli olan e, Ayancık şehir geçişini sağlamış olacağız. Tabii bunlar geçici köprüler, geçici e, projeler. İnşallah bu ihtiyaçları karşıladıktan sonra kalıcı, kuvvetli, e, sağlam projelerimizi de en kısa zamanda yapıp bitireceğiz. Bölgeyi eskisinden daha iyi hale getireceğiz.